Sevgili seyirciler, şimdi sizleri Erbil'in Ağaoğlu Muhammed Nevrozi'nin yanına götürüyoruz. Muhammed Nevrozi bizlere hem Erbil'i hem de dünyanın en büyük projesi olan Florya City'yi anlattı.
Muhammed Nevrozi. O, Erbil'in en ünlü ve en başarılı iş adamlarından biri. Namı diğer Erbil'in Ağaoğlu. Muhammed Nevrozi, Kuzey Irak'ta inşaat sektörüne yaptığı ciddi yatırımlarla adından sık sık söz ettiren Erbil'in en bilinen iş adamlarından. Muhammed Nevrozi, dünyanın en büyük inşaat projesi olan Florya City'ye imzasını atarak Erbil'de bir ilki gerçekleştiriyor.
Sevgili seyirciler, Erbil'deyiz ve Erbil'in değil, dünyanın en büyük projesi olan Florya City'yi gerçekleştiren Rad Konstrüksiyon'dayız. Yanımızda Rad Konstrüksiyon'un sahibi Muhammed Bey var. Muhammed Nevrozi ile hem bölgeyi konuşacağız hem e, Florya City'yi konuşacağız. E, sanıyorum çok keyifli bir sohbet olacak. Size çok şey öğreneceksiniz. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
E, dedik ki hem bölgeyi konuşacağız hem e, Florya City'yi konuşacağız. E, burada e, öncelikle şunu sormak istiyorum. Şimdi biz dışarıdan baktığımız zaman sanki biraz korkulacak bölge gibi düşündük buraya gelene kadar Erbil'le ilgili olarak. Ancak geldik gördük ki gerçekten Erbil asla korkulacak bir yer değil. E, bölgenin ekonomik anlamdaki can damarlarından birisi. Siz nasıl anlatırsınız Erbil'i?
İyi bir tespit yapmışsınız. Yani şimdi bizim tecrübemize göre ve bugüne kadar dünyaya e, iş yapmak için gittiğimiz ve gördüğümüz yerler, yerlere Erbil'in hemen hemen diyebilirim bugünün durumla, durumuna ve bugün şartlarına dünyanın kriz geçtiği döneminde en güzel yer ve en potansiyeli olan ve en yatırımı yapan yerlerden birisi sayılır dünyada.
Tabii krizin hiç uğramadığı, teğet geçtiği bir e, yer diyebilir miyiz efendim?
Aynen öyledir. Çünkü banka sistemi burada insanlar fazla banka sistemi parayla çalışmadıkları için, herkes kendi bütçesiyle çalıştığı için eğer bir banka sistemine de bir kriz olursa kesinlikle burada iş adamlarının ve tüccarların herhangi bir etkisi olmamış.
Hı hı. Evet.
Hemen teğet geç, geç, geçmiş diyebiliriz çok rahat.
Kesinlikle.
Yani aynen öyledir. Bizim yaklaşık iki bin altıda bir yatırım kanunu olarak Başbakan buraya bir kanun şey etti, e, çıkarttılar.
Evet.
O kanun, ben ismini kanun da diyemem, teşvik olarak bir şey gibi çıktı.
Hı hı.
Yani vergiyi tamamıyla on seneye kadar sıfır ettiler. Vergiyi hiç almadılar. Fabrikalarının üç seneden bir kere değiştirebilirsin, onda da hiç para almadılar. Paranın transferi olarak nereye, hangi ülkeye, hangi parayla çalışacaksın, nereye göndereceksin, herhangi bir sorumluluğunu olmadı ve üstünde herhangi bir şey, kimse bunun önünü kesemez gibi bir, bu kanunlar aslında öyle yaptı ki e, ne kadar artık burada yatırım yapanlar olursa, en önemli şey unuttum, arazi. Arazi bedelden her hiçbir şey almadan bedava o arazi, belki o projenin iki misli değeri var olan bir arazi e, hiçbir e, mukabele almadan, hiçbir şey karşılık almadan e, arazi adamların ya şirketinin adına yazdılar.
Hı hı, karşılık.
Bu konular işte öyle
Yatırımcıyı aslında buraya teşvik etti değil mi?
teşvik, teşvik etti ve bir de yatırımcıyı e, diğer ülkelerden farklı bir teşvik. Yani sen mülkiyetini onun adına yazarsın, arazinin parasına herhangi bir müdahale etmeyeceksin. Adam kendi ülkesinin parasıyla mı, buranın parasıyla, dünyanın var olan herhangi bir parayla çalışacak, onu engelleyemezsin. Nereye parasını gönderir, hangi yoldan gönderir, nasıl getirdiğini e, vergi de alamazsınız. Artık bence bu kanun değil. Bu tamamen bir yatırımcıya, kardeşim gel, al sana e, her şeyi ben vereyim.
Aslında ne olur gel demişler galiba e, Erbil'e neredeyse.
Şimdi Irak'ın genelde eskiden böyle bir e, hep savaşta olduğu bir ülke olduğu için insanlar pek buralarda iş vardır, kar olacaktır, iş, işe bakacağım diye zaten dünyada kimse tahmin etmedi.
Tahmin etmediler.
Ve ama ama burası burası iki bin altıda artık bu, ben diyelim bunun Sayın Başbakan'ın zekasındandır.
Tabii korku da insanları etkiledi değil mi efendim?
Bura öyle bir, bir ekonomi olarak dünya açtı ki e şimdilik bile biz burada üç vilayette çalıştığımız iş adamları bile hala diğer Irak'ın diğer vilayetlerinde çalışamıyoruz. Niye? Eski korku hala oranın üzerinde vardır. Umarım ki kısa zamanda orası da biter. Bur, bur, buradaki bu e, yani bu gelişim oraya da en kısa zamanda gider.
İnşallah. Siz burada yaşayan, buralı, Erbilli bir iş adamısınız, bir müteahhitsiniz.
Acaba e, Türkiye'den gelen çok sayıda müteahhite bakış açınız nedir? Yani genelde hani bizim Türkiye'den gelenler burada inşaat sektöründe çok etkinler. Sizin ve sizin gibi olan yerel müteahhitlerin e, dışarıdan gelen, özellikle Türkiye'den gelen müteahhitlere olan e, düşünceleri neler? E, ilgisi ne, nasıl?
Şimdi Erbil'in etrafındaki ülkelere baktığımız zaman da müteahhit konusunda konuşuyoruz bunu. İnşaatlar ülke ülkeye değişir. İnşaatın yapım sistemi de ülkeden ülkeye değişir. Türkiye'de artık petrol olmadığı için insanlar fazla çalışmaya yönü gitmişler hı hı. Ve o konuda da çok gelişmişler. Mesela şimdi bugün buraya Erbil'e tünel kalıbının sisteminde ev yapılıyor. Yani diğer ülkeler, yani kesinlikle yüzde yüz.
Bunu da Türk müteahhitleri getirdi değil mi?
Yani yüzde yüz Türk müteahhitlerin dışında daha kimse buraya tünel kalıp getirmemiş. Biz mesela
Halbuki burası deprem bölgesi değil ama buna rağmen burada kaliteli inşaatlar yapılabiliyor Türk müteahhitler sayesinde.
şimdi ben bunu söylüyorum. Diğer ülkelerde mesela ben gittim baktığım zaman da belki oradan iş adı, yani işçi olarak ve bir inşaatı yapmak için şirketler getirebilirsiniz. Ama şirketlerinin yapım sistemi farklı. Hala mesela eski sistemler kalıpla yapılıyor bu binalar. İşte bugün Erbil artık kentleşiyor. Yüksek binalara geçiyor.
Modernleşiyor.
Tabii bu binaların bizim şimdi altmış üç şeye kadar, kata kadar binamız var burada.
altmış üç kata kadar bina var.
altmış üç kata kadar binamız var burada. Şimdi altmış üç, yani şimdi e, belki inşallah zaman olursa sonra ben size gösteririm.
Gerçekten süper.
E, şimdiki rezidanslar hepsi Türkiye'nin standartlarının, belki bunu çok kolay kolay söyleyebilirim, üstünde de olabilir.
Evet.
Çünkü Türkiye'nin kazandığı belli bir sürede bir tecrübeyi aynı adamlar buraya çalışmak için buraya getirip ve az bir yirmi senedir bir akıllı binayı düşünen siz bir şirketi düşünün, bugüne kadar mesela şimdi yapılıyor.
Evet.
Bunu aynı şirket hemen artık tecrübesine dayanarak bugünden başlıyor, iki seneye kadar burada o bina bitiyor.
Muhammed Nevrozi kendi projelerinde de Türkiye'den gelen taşeron firmalarla çalışmayı tercih ediyormuş.
Röportajınızda belirttiniz, dediniz ki ben Türkiye'den gelen firmalarla çalışmayı tercih ediyorum. Şimdi hani yanınızda neler söylersiniz bu konuda?
Şimdi yanımda olmasaydı belki başka konuşurdum. <laughs> Yanımdayken e, gene de yok, şimdi ger gerçekten de bunu şey olarak e, şaka şeklinde söyledim.
Fazla kötü konuşmayalım değil mi? Şaka yapıyoruz tabii ki.
E, ben Yaşar Bey A Yapı sahibinin olarak çok seviyorum. E, aradığım iki tane özel bir husus var. Biri, biraz, birisi ahlak, birisi de sadakat. Yani ikisinde de kendisinde gördüğüm e, için e, çalışmaktan ger gerçekten çok memnunum. Çünkü e, Baştan da konuştuk. Her şey yazıyla, kağıtla, çizimle falanla olmaz. Bazı şeyler de insan kendisi bir sorumluluğunu kabul etmesi lazım. Yani her gün bizim şirketimizin mühendisleri ve ekipman işin başında olmaması lazım.
Evet.
Kendilerini zaten bu, bu sorumluluğunu kabul ettikten sonra bizim işimiz daha kolaylaşır.
Hı hı.
Bu da işin işin en temel şeyidir yani.
Biz açıkçası ben daha önce de Muhammed Bey ile ilgili hep ifadelerimi belirtmişimdir. Bunu hiçbir zaman bizim yüzümüze değil, biz bunları tamamen dışarıda duyduğumuz şeyler. Yani Muhammed Bey dışarıda görüştüğü kişiler olsun, ortak dostlarımız olsun, birebir kendi ağızlarında duyduğumuz şeyler.
Yani gözünüzde e, diye söylemiyor, arkanızdan da bunları söylüyor değil mi?
Ee, zaten istediğimiz olay o. Biz ilk etapta onu yakaladık Muhammed Bey'de. Yani
Muhammed Nevrozi ile ilgili söyleşimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Başarılı iş adamı Muhammed Nevrozi'nin Erbil'e yatırım yapmak isteyenlere bir de tavsiyesi var.
Çok doğru adres bulmak. Böyle dünyanın her yerinde böyle siyasi bir deprem oldukları zaman da her şirketler oraya iş yapmak için girerler.
Hı hı.
Çünkü e, bazı insanlar bir menfaat el, elde etmek için bazı projeler ellerinde olan vehmi projeler, hiç ortada olmayan projeler. Bir şirketleri de bu, bu konuda ya zamanlarını kaybettirir ya biraz e, hedeflerini aksatır bir şeyler e, şirketin.
Yani olumsuz, yani olumsuz e, kişilerle karşılaşabilirlerse, burada çalışırlarsa e, kendi ticari e, geleceklerinde de sekteye uğrayabilirler. Ve yani doğru kişilere ulaşmaları lazım değil mi efendim burada?
Aynen öyle. Aynen öyledir çünkü devlet projelerini belli zaten. Buradaki milli proje, projeler devlet bunları veriyor. İşte ihaleler yolundan şirketler gidip alıyor. Onda bir, bir, bir sözüm yok. Ama yatırımda devletle muhatap olmadığın için insanlarla muhatapsın.
Evet.
Yani yerli ortak bulduğun zaman da dikkat edersin o doğru bir adreste iyi bir ortak bulursun. Sonra doğru kişiyi bulduğun zaman da çünkü artık tamamıyla mesela güven üzerinde gidiyorsun.
Doğru kişiyi bulu- bulmak önemli.
Yerli bir bir, bir iş adamıyla çalışmaya giriyorsun. Benim tek korktuğum konu o, o konuda çok tavsiye ediyorum herkese. Gelen arkadaşlara da gelmeyenlere de. Yani doğru bir adresin üzerinde ben sonra o diğerini garanti ediyorum ki pişmanlık yok Erbil'e gelip burada yatırım yapmaya.
Hı hı. Efendim deniyor ki e, Erbil'le ya da e, Orta Doğu ülkeleriyle ticaret yaparsanız, oraya yatırım yaparsanız paranızı alabilme konusunda e, sorun yaşayabilirsiniz. Çünkü e, her şey oradaki insanların iki dudağı arasında, vermiyorum demezse hiçbir şey alamazsınız. Bu doğru mudur efendim? Özellikle e, Erbil için.
Ben buna hiç katılmıyorum. Çünkü burası kendi başına bir yönetim ve kendi mahkemeleri vardır.
Ben iş hayatımda ve iş adamlarına inşallah onu hiçbir zaman önüne gelmesini istemem ve bunu hiçbir zaman temenni de etmem. Bir insanın çünkü bir işin içine acayip ve çok güzel bir zevkle işin içine giriyorsun. Sonra ortada bir mali sekteye uğruyorsun ya iyi bir adama rastlamıyorsun. Bunlar hoş olmayan şeyler. İnşallah, inşallah kimsenin hayatına gelmez.
Hı hı.
Ama ben bunu zaten onun için konuştum. Ee, dikkat edeceksin, doğru insanlarla çalışacaksın. Çalışmadığı zaman da iki dudak meselesi değil. Burada daha eski urf adetler oldukları için insanlar kendilerinden utanıyorlar. Yani iki dudak arası kötü manasında bence kullanmamamız gerekir. İyi bir, iyi bir tarafını kullanalım.
Hı hı.
Çünkü biliyorsunuz dünyanın bugün en en büyük bir hastalığı rutin. Bir yazıyı almak için bazı aylarca sürüyor.
Evet. Doğru.
Tamam. Güven olduğu zaman da bu iki dudak arasında biter. Veririm, vermiyorum, vermeyeceğim. Bitti gitti yani. İki, iki.
Yani aslında işinizi düzgün yaparsanız e, burada hani e, çekle, senetle e, ödenecek mi, ödenmeyecek mi gibi kuşkular olmadan paranızı hemen alabilirsiniz ve buradaki Türk bankaları sayesinde de paradan, paranızı anında o gün Türkiye'ye transfer edebilirsiniz diyebilir miyiz efendim?
Aynen öyledir. Para transferinde herhangi bir şeyimiz yok. Bir sıkıntımız yok. Bugün parayı veriyorsun. Aynı günde de Türkiye'de de parayı herhangi istediğimiz fabrikaya teslim ediyoruz.
Hı hı.
Bu tra- paranın transferinde ama diğer konu gene de üstünde duruyorum. Orası çok önemli. Biz mesela bugün e, şeyde çalıştığımız için, e, işlerde çalıştığımız için parasal olarak insanların gücünden kullanıyoruz. Yani biz ihtiyaç üzerinde yatırım yapıyoruz. İhracat şey ihtiyaç da kiminkidir? Milletinkidir. İşte millet ev alıyor bizden, kendi parasını getiriyor bize teslim ediyor. Biz de onu bir bankada bir hesap açıp o vatandaşı oraya, oraya yönlendiriyoruz. Gidiyor o şirketin hesabına orada parayı yatır, yatırıyor.
Hı hı.
Yani gerçekten eğer sadaka doğruluk olursa burası sen o o gelen paranın sahibi değilsin. Sen bir yani bir em, bir emindar gibi bir şeysin.
Aracı.
İnsanların emaneti varsa da sahip çıkacaksın, işini yaparsın. Yani bir banka sana bir kredi vermesinin yerinde halk sana kredisini getirip sen hesabını faizsiz, zamansız koyuyor.
Şimdi de Florya City projesinde çalışan inşaat mühendisi Ensar Kurt ve saha kalfası Ömer Temur'un yanındayız.
Ensar Kurt, inşaat mühendisiyim. E, Florya City Şantiyesi e, Ay Yapı inşaatında e, gördüğünüz üzere saha mühendisi olarak çalışıyorum.
Bu binaları siz yapıyorsunuz. Siz?
Adım Ömer Temur. E, saha kalfasıyım.
Hı hı.
Ay yapıda saha kalfalığı yapıyorum.
Siz?
Ben Mehdi Necip, şirketin tercümanıyım. Yani genel olarak tercümanlık yapıyorum.
Bir buçuk yıl oldu yaklaşık olarak. E, işin başlangıcından itibaren buradayız.
Hı hı. Siz?
Ben de. Daha öncesi var da bu şirkette bir buçuk yıldır bu firmadayım. Çevre çok düzeldi. E, eskiyle şimdinin arasında e, dağlar kadar fark var.
Siz e, geldiğiniz zaman ne umuyordunuz, ne buldunuz?
Valla biz geldiğimiz zaman acaba diyerek geldik. Ya zaten burayı bilmeyen, buraya daha önce hiç gelmeyen ya Orta Doğu'ya herkes acaba diye geliyor. Ya biz de tabii ki gelirken ilk başta acaba, ya ailemiz aynı şekilde, onlar bizden daha çok tedirgindi.
Tedirgindi. Peki ekonomik anlamda Türkiye'de çalışmakla burada çalışmak arasında fark var mı?
E, tabii fark oluyor kesinlikle. E, Türk burada daha iyi.
Hangisi daha iyi?
Burada olmamızın nedeni de bir nevi ondan dolayı.
Muhammed Nevrozi ile ilgili söyleşimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sıra geldi dünyanın en büyük inşaat projesi olan Florya City'yi konuşmaya diyor ve başarılı iş adamından yaklaşık on bin konutluk bu projeyi anlatmasını rica ediyoruz. Erbil'de inşaatı süren bu dev proje Florya City ile ilgili önemli açıklamalar yapıyor Muhammed Nevrozi.
Gelelim Florya City'ye. Dünyanın e, en büyük projesi e, bildiğimiz kadarıyla. Doğru mudur? E, kaç konut yapılıyor burada?
Şimdi ben en az da bugüne kadar gördüğüm dünyanın en büyük projesi. Yani dünyanın belki çok yerlerinde çok konut vardır da ama bir sitede mesela on bin e, konut civarında bir site görmedim.
Evet, gerçekten biz de bilmiyoruz.
Evet, sekiz bin, üç bin, sekiz bin üç yüz konut civarında ve büyük bir alışveriş merkezi var. yüz yirmi sekiz bin metrekare.
Hı hı.
iki yüz tane A V M'si var. Ee, sonra bir yaklaşık üç yüz tane iki çeşit villamız vardır. Ee, çok büyük süper villalar vardır içinde. Ve konutlarımız da değişik. Yani dört katlı apart villa vardır.
Hı hı.
on iki, on beş, yirmi, yirmi iki, yirmi dört kat, otuz beş kata kadar bizim bu projenin içinde binalarımız, çeşitli binalarımız var. Yani bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir, dört artı bir, beş artı bir. Yani her, tabii her, her çeşitte her şeyi düşünerek bu projeye biz girdik.
İstediğiniz büyüklükte
Yani e, Florya yedi yüz bin metre üzerinde kurulmuş bir projedir. Yüzde seksen ikisi yeşil alan.
yüzde seksen ikisi.
seksen iki yani biraz iddialı bir, bir rakam. Çünkü biz yani biz peyzajını düşünüyoruz, artı bir yaklaşık kırk milyon dolar civarında bir yalnız yeşil alanına para gidiyor.
Kesinlikle.
He, altyapısıyla beraber bir milyar sekiz yüz bin dolar, sekiz milyon, sekiz milyon doları gör.
Söylerken bile zorlanıyoruz değil mi?
Yok, ben adetlerde fazla şey olm-, tam hesaplaşmadığımız için bir milyon, bir buçuk milyar şeye geçiyor, binalara geçiyor. iki ile üç yüz arasındaki de altyapısına. Çünkü altı bin iki yüz tane yeraltı garajlarımız vardır.
Yaklaşık dört kilometre projenin içinde garajlar yerin altında. Binaların altında değil, yerin altında.
Yerin altında.
Yolun altında, yani biz yol yapıyoruz da konutların.
Evet.
Bu da yeni bir sistem. A V M'si üstünde dokuz kat home office olduğu için doktorlar, mühendisler, avukatlar buradaki değişik sektörlerde ofis vermemiz için. Çünkü böyle bir şehir planladık ki adam hem içinde yaşayacak, hem çalışacak, hem ofisine gider. Allah etmesin hastalandığı zaman da hastası da orada orada camisiyle beraber, belediyesiyle beraber e, işi teslim et, et, ettikten sonra sosyal hizmetleriyle beraber, yani dünyada bugüne kadar gördüğümüz neler varsa bir sitede hepsini düşünerek buraya planı, planını bu, ona göre çizdik burayı.
Çok çok teşekkür ediyorum. Hem Erbil'le ilgili bu güzel keyifli sohbetiniz için, hem e, Florya ile, e, evleriyle ilgili verdiğiniz bilgiler için çok çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Son olarak buradan bizi izleyen izleyicilerimize e, neler söylemek istersiniz e, veda ederken?
Ben bir daha gerçekten sizin buraya bir A T V Avrupa grubu olarak, televizyon olarak buraya geldiğiniz için bizi çok sevindirdiniz. Ve umarım artık bu sizin son gel, gel, geleceğiniz olmayacak. Bundan bile sık sık sizi, ya bunu sık sık sizi burada görüşmek isteriz ve buradaki gerçekten dün Erbil'deki olan gelişmelerden haberdar olmanız için hem kendinize çok büyük bir faydası var, hem bizi ve bizi dünyaya tanıtma, tanıtması için.
Kesinlikle efendim olmayacak.
Ben gene bir, bir daha da inanın ki çok mutlu oldum sizi bu şekilde burada gördüm. Diğer televizyonlarını ve diğer yatırımcılarını tek Türkiye'de değil bütün dünyanın her yerinde gerçekten bugün bu dünyanın bu, bu krizinde yatırım yapmak isterseler Erbil yatırım için güzel bir yerdir. Ya bu ben
Buradan da davet ediyoruz değil mi efendim?
ben bunu kesinlikle Erbil güzel bir yerdir yatırımın her konusunda, çünkü insanların sıfırda başladığı bir hayat var. Her konusunda da ihtiyaçlar var. Yani sanayi, ziraat, inşaat falan, bunlar her konusunda artık herkes kendi şirketinin e, şeyinin dahil e, e, bu kendi işlerinin, şirketinin işi nedir bilmiyorum onların. Herkes kendi alanında buraya yap, yatırımı yapmak için ben tavsiye ediyorum.
Buraya yatırım yapabilir.
Çünkü on altı seneden buraya yatırıma başladık ve hiç de pişman değiliz.
Evet.
Bir de gene de sizin te televizyonunuzun kanalıyla bizi izleyenlere, bu programı seyredenlere burada Erbil'den sıcak sıcak selamlarımızı gönderiyoruz herkese.
Çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık. Kolaylıklar diliyorum. Başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Bir daha size hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Efendim sağ olun.